Gelirken ne kadar getirdin? Mayıs'ta mı geldiniz?
Türkiye zaten yüzde altmışı balı tanımıyor. Yani bu sahte bal yapanlar bizim çektiğimiz çileleri düşünmüyor hiç. Ortalaması otuz kilodur. on kilo veren olur, altmış kilo veren olur. Bu yıl hiç sokmadıysa.
Merhaba abi.
Merhaba kardeş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, şu anda Erzincan Çayırlı Yukarı Kartallı Köyü yakınındayız.
Evet.
Ee, sen kaç senedir buraya geliyorsun? Adın ne? Nerelisin?
on,
Neden burayı tercih ediyorsun? Bunlara kısaca cevap verirsen biz de devam ederiz.
on beş yıldan beri Yukarı Kartallı'ya geliyorum. Ordu Gürgentepe'liyim. Arıcılık yapıyorum. İlkokuldan çıktım, bu mesleğe başladım. İnşaat işi, arıcılık işi devam ediyor.
İsim soyisim neydi?
Yüksel Koca,
Arıcılığı peki birinden mi öğrendin yoksa kendi aileden mi?
de, dededen, dedenin dedesinden devam ediyor. Ta Osmanlı İmparatorluğu'ndan dedem başlamış, torunları olarak biz hala devam ediyoruz.
Neden Erzincan'ı seçtin? Bu bölgeyi seçiyorsun.
İklim olarak, doğa olarak Ordu'ya yakın. Ordu Gürgentepe'liyim zaten.
Hı hı.
Onun için insanlara yakın, köylümden memnunum.
Hangi, hangi aylar arasında buradasın?
Arıcılık Mayıs'ta başlıyor işte iklim. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül son gibi bitiyor.
Hı. Kaç tane kovanı var?
Balı, balı kaliteli yüz elli iki yüz arasında fazla kendime göre yapıyorum işte bir şeyler. Yaylacılık, hem piknik, hem arıcılık, hem ticaret, bu şekilde devam ediyor meslek.
Tek mi kalıyorsun burada?
Eşim geliyor. Eşim fındık dolayısıyla orduya gitti. Ben yalnız kaldım. İşte hayat devam ediyor. Çocuklar yüzünden
Kaç çocuk var?
üç tane erkek var. Kız yok. Kız vermedi Cenab-ı Allah. <laughs> Ama kızlar, gelinler kızlarımdan daha değerli benim için. iki yüz kovanın ortalama e, otuzar kilo bal verse altı ton yapar. Artık piyasa altı ton balı piyasaya göre hesaplayacaksın. Ortalaması otuz kilodur. on kilo veren olur, altmış kilo veren olur. otuz kilo hesaplarız biz. Şeker bu sene mevsimi iyiydi. Şeker yedirmedik fazla. Az şekerle kurtardık.
Şeker de pahalı.
Şeker pahalı zaten. Paramız yok ki o kadar şeker alıp yedirsek. <laughs> İlk gün tabii kamyonla geliyoruz. İşçiler yıkıyor, düzenliyor. Biz evimiz zaten hazır. Sökmüyoruz, burada devamlı kalıyor. Kapıyı açıyoruz. Yatağımız da hazır içeride.
Hı.
Yorgun yine yatıyoruz hemen aşağı. Bir gün iki gün istirahat edeceğim sonra ondan sonra işten başlıyor.
Peki ilk gün ne yapıyorsun arılara? Bu tütsü falan veriliyor vesaire.
Hiçbir şey yok. Tütsü araya girdiğim zaman mevsimde mum verirken bal sezonunda tütsüsüz olmuyor.
Peki ilk geldiğin gün arı kovanları bu şekilde diziyorsun.
Diziyorum, ağzını açıyorum, çalışıyorlar onlar. Bir saat acemi çekerler, bir saat sonra doğayı bulurlar onlar. Nerede bal olduğunu bulurlar.
Hmm, Mesela senin müdahalen ne zaman başlıyor? Kaç günden sonra sen müdahale etmeye başlıyorsun?
Bir haftadan sonra başlar benim müdahale. Bir hafta on günden sonra başlar.
İlk yaptığın şey ne oluyor?
İlk yaptığım arı, arı var mı, tok arı var mı? Aç arılara şerbet vereceksin, besleme işi yapacaksın. Ondan sonra besleme işi bittikten sonra mum sezonu başlar. Mum vereceksin. Bala hazırlık, mevsime hazırlık.
Mum dediğin nedir?
Çerçeve ballara mum veriyoruz. Mumun üzerine yapıyor.
Hmm, Bu mum akıtılan bir şey mi?
Tabii doğa şey, doğal. O da yine arının ürettiği bir şey.
Hmm.
Üzerini kabartır, bal yapar gözleri. Mesela iki yüz arıyla giderim, elli altmış arı söner kışın. Kış mevsiminde yüz elliye düşer. yüz elliyle buraya gelirim, yine iki yüze çıkarırım bunu. Bölme yaparım. Mesela on çerçeve olduysa, çerçeveleri biliyorsun işte siz aldınız. O do şeyi mumsuz. Onlardan on çerçeve olunca iki tane alırız, yanı başına bırakırız. Bir, yani evden bir baba o evlatını nasıl ayırdıysa biz de arılardan bölme yapıyoruz. Arı çoğaltıyoruz. Yani iki yüze düştüyse yine yüz elliye düştüyse yine iki yüze çıkarıyoruz.
Hı.
Bazen iki yüz elliye çıkıyor. Bazen yüz sönüyor, yüz elli bölme yapıyoruz, yine artıyoruz.
Mumsuz dediğin karakovan mı oluyor?
Karakon, o mumsuz karakon. Bir de mumlu olan var çerçeve.
Hı hı.
O mum, mum kendimiz yapıyoruz onu. Yani fabrika döküyor onu, fabrikadan alıyoruz.
Peki bu anladım. Şekersiz, şekerli diyorlar ya mesela balı.
Evet.
Mesela bir tüketici bunu nasıl anlar? Ben bil- hiç bilmeyen biri. Bunda şeker var mı yok mu?
Tat olarak yani Türkiye zaten yüzde altmışı balı tanımıyor. Yani kristalleşmeyen bal, bal değildir. Reçel marketin rafında on sene, yirmi sene durur, donmaz, kristalleşmez. Bal alırsın hiç kristalleşmez, şey gibi durur. O şekerlidir. Şekerli bal, şekersiz bal, şekerli bal kristalleştiği zaman kıtır kıtır eder, putur putur olur.
Bu kristalleşme ama aldıktan bir süre sonra anlaşılır değil mi?
Bir süre sonra anlayamazsın.
Yani ilk anda mesela ben gittim. Onu kimse anlamaz mı tüketen biri?
Yok, onu kimse anlayamaz. Sadece üreticinin insafına kalmış bir şey. Yani sahte bal yapıyorlar ülkemizde.
Hı hı.
Çok yapan var. Zaten o yüzden balımız para etmiyor. Biz yıl, aylarca Mayıs'ta gelmişim. Ben Şubat'ta evden çıkmışım Sakarya'ya. Sakarya'da kalmışım üç ay, beş aydan beri de buradayım. Yani bu sahte bal yapanlar bizim çektiğimiz çilelere düşünmüyor hiç. Sadece para peşine dalmışlar gidiyorlar. Beleşten kazanmak.
Bu sahte bal dediğin fazla fazla şeker yedirenler mi?
Tabii fazla şeker, glikozu katıyor, işte biraz bal katıyor, o parfümünü sıkıyorlar, yapıyorlar bal. Yani o çerçevede olmaz da süzme, süzme ballarda oluyor genelde, yapıyorlar.
Ama çerçevede yapmazlar. Çerçevede eğer arıya verdiyseler olur. Yani glukoz gibi bir durum verirlerse arıya bala karışır.
Hı hı.
Tabii tahlillerde hepsi çıkıyor ne oldu.
Senin balların tahlile giriyor mu?
Yok. Belki yani parakende bitiyor zaten. Tahlile düşmüyor.
Hı. Peki
Yapsalar yani tahlile gitse bile hiç sıkıntı olmaz.
kime satıyorsun abi balları?
Herkese, müşteriye, komşulara
Böyle bir büyük bir firma vesaire öyle bir anlaşman var mı gelip alan?
yok. Öyle bir anlaşmam yok.
Burada perakende satıyorsun.
Az az olduğu için ufak üreticiyim. Yani büyük, kendi çevreme yetecek kadar, kendimi oyalayacak kadar bir arıcıyım.
Ya arı sokması öldürür mü?
Alerjisi olanı öldürür. Alerjisi varsa eğer.
Hı hı.
Kalp, kalp yetme.
Seni kaç kere arı sokuyor mesela? Bir arıcı günde kaç kere sokar?
Onu hesaplayamazsın ki. Beni bu yıl hiç sokmadıysa bin bin beş yüz arı ısırmıştır. Daha da fazla.
bin beş yüz arı.
Yani mevsime girdiği zaman ellerim çıplak, komple ısırıyor. Ama hiç belli olmuyor. Artık acı alıştı bizim vücut. Mesela elli tane ısırsa şu anda bir tane şişme olmaz. Yani sadece ısırdığı zaman iğneyi alıp atıyor.
Vücut da alışıyor artık.
Artık alıştı bizim vücut. Aynı yani bir alkolcü, alkolik nasıl alkole alıştıysa biz öyle arıya alıştık. Zaten o arının ısırması şey, ilaç.
Faydalı mı arı sokması?
O çok faydalı. Yani çok yerde Avrupa'da arıyla tedavi edilen yerler, o merkezler var.
Hı hı.
Bizim Türkiye'de o kadar yaygın değil ama yapan yerler var. Mesela ağrıyan romatizma. Romatizmanın ağrıyan yerleri tutuyor, özellikle ısırtıyorlar. Uyuşturuyor, belirli bir şey sokuyor içine.
İşte şey diyorlar, eşek arısı bal arısı farklı. Hani bal arısı sokarsa daha faydalı falan.
Tabii onlar farklı çok. Yok, bal arısı. Tabii bal arısı daha faydalı.
Hı hı.
Mesela yabani arı geçen de benim şuramı ısırdı, yara yaptım.
Hmm.
Yabani arı ısırdı. Bir on günden beri devamlı sarı su çıkıyor buradan.
İltihap gibi mi?
Evet, iltihap. Ama benim bizim arı, doğal arı, o hiçbir şey yapmıyor, o faydalı.
Bu gelir hani sana yetiyor mu? Ek bir iş yapıyor musun bundan başka?
Ek fındığımız oluyor, kendi yetiyor yani. Ben memnunum arıcılık.
Ortalama bir kazanç söyler misin? Mesela yıla vurduğunda ayda şu kadar geliri olan bir iş gibi. Sonuçta bu üç dört aylık yapılıyor.
Ya bu uçan sinek kumar oynarken nasıl zar atılıyorsa biz de o şekilde devam ediyoruz.
Sene farklı oluyor.
Farklı oluyor, çok farklı.
Ama bir fındığınız var.
Ve o fındık, o artık evin, yani dediğim gibi ortalama otuz kilo hesaplıyoruz biz.
Hı hı.
Verim bekliyoruz. Ha bunu beşe satarsın, ona satarsın, verim kar oranı değişir.
Fındık için mi söylüyorsun?
Yok, bal için.
Ha, bu petekleri, kovanları açma ya ne diyorsunuz? Bir bal sağım mı deniyor ona?
Bakım, arı bakımı.
Bakımı deniyor.
Arı bakımı. Artık sezonun sonuna geldik. Bakım işi bitti. Toparlanma işine başladık biz.
Peki tütsü ne işe yarıyor? Tütsünün içinde ne var?
Tütsü içerisine odun, İşler atıyoruz içerisinde. Duman yaptığı zaman arının gözünü şey yapıyor. Seni göremiyor.
Saldırmasını mı engelliyor?
Saldırma, yani saldırmasını engeller. Tütsü çok faydalı insanlar için.
Şey, maskesiz hiç giriyor musun arıların içine?
El mevsimde giriyorsun. O, eğer dışarıdan bal geliyorsa o zaman insanlara bir şey yapmaz.
Maskesiz. Hmm.
Elinden tut, gezdir.
Peki kış aylarında kovanlar nasıl saklanıyor?
Sak.
Buradan arıyla beraber mi gidiyor içinde?
Tabii ayrı kovanlar ağzını kapatıyoruz. Onların delik şeyleri var. Uçuş delikleri var.
Hı hı.
Ağzını kapatıyorsun, at arabayı istediğin yere götür. Burada da bırak ama işte burada bırakamıyoruz. Uzak memleketimize gidiyoruz.
Şey ne kadar maliyeti, taşıma maliyeti?
Taşıma maliyeti aşırı derecede fazla. Bu yoruyor bizi.
Gelirken ne kadar getirdin? Mayıs'ta mı geldiniz?
Mayıs'ta geldim. Sakarya'dan buraya yirmi milyara geldim.
Şimdi muhtemelen daha fazla, biraz daha.
Bir de şimdi bir de geri Sakarya'ya gideceğim.
En az yirmide öyle.
yirmi de öyle. kırk milyar. Zaten kırk milyar kazanacaktım. O da araba para yollara gidiyor. Kovanları para, her şey para bizde.
Peki arıcılık yapmak isteyen birine bunu önerir misin? Bu işi. Ya da nasıl yaparsa önerirsin?
Kim ne yap, kim ne yaparsa yapsın, bildiği mesleği yapsın. Hayvancılıksa hayvancılığı yapsın, arıcılıksa arıcılığı. Çok arıcılık yapıp merak edenler, batanlar var, yer yurt satanlar var. Bu iş çok zevkli bir iş, çok da zor, riskli bir iş.
En zor yanı ne mesela?
En zor tarafı yolculuk, hazırlanmak, buradan başka yere göçmek. Biz gezginci arıcı olduğumuz için yol masrafları, yol yorgunluğu bizi çok perişan ediyor.
Kaç senedir Erzincan'a geliyorsun?
otuz beş yıldan beri Erzincan'a geliyorum. yirmi yıl Otlukbeli'ne gittim.
Hı hı.
Böyle devam ediyor. Her taraf aynı kendi memleketim oldu artık Erzincan.
Şeyin içini açıp bakabilir miyiz? Kovanın içini.
Bakamazsın şu anda. Sıkıntılı bir durum. Gel sen yine bir deneyeyim ben. Bak arılar delikten arı gözetiyor dışarı. Hava şartlarını ölçüyorlar.
Şuradalar değil mi?
He. Bak şimdi kovanlarımız böyle. Biraz uzaktan arı bak göster. Görebiliyor musun kamera? Bak. Bu üstündeki üç tane çerçeve var. O bal. Kendi yiyeceği altında. Altına ben almıyorum.
Hı. O altında da çerçeve ballar var.
Tabii tabii burada ballar.
Yapıp yiyorlar, onlara dokunmuyorsun.
Yok onlara dokunuyor. Üstü benim. Altı onları.
Üstündekileri alıyorsun. Buradakileri aldım.
Aldım oraya aldım. Orayı yapmamıştı güzel.
Hı.
Bunları bekletiyorum. Birkaç gün sonra alacağım bunları da. Bunlar benim.
Evet.
Bu kadar. Oraları açamaz. Oralar tehlikeli.
Burada elektrik, su vesaireyi nasıl temin ediyorsun abi?
Su kullanma suyum var. Şu dereden hortumla getiriyorum. İçme suyunu çayırdan getiriyorum. Ondan sonra elektrik, güneş olduğu sürece elektriğim var.
Hı hı.
Gökyüzünde güneş varsa elektriğim var.
Peki hayvanla saldırısı oluyor mu? Ayı vesaire hiç karşılaştın mı burada?
Yok. Zaten tedbiri onun için almışız.
Görebiliyorsun değil mi? Tek gösteriyorum teller.
Ama hiç görmedin yani değil mi seni?
Yok, hiç gelmedi. Ben on beş seneden beri buradayım. Hiçbir zarar vermedi şu ana kadar.
Peki köpeğin falan var mı yanında?
Yok, köpeğim de yok. İşte bu elektrik olduğu için hiçbir şey taşımıyor.
Peki arıcıların silah taşıma ruhsatı mı var, bulundurması mı var? Kaç kovandan sonra alabiliyorlar?
elli kovandan sonra alır.
Hı hı.
Taşıma. Taşımamız.
elli kovandan sonra bütün arıcılar alabilir.
Alır.
Peki arıcılık yapmak için bir sertifika, belge ihtiyaç var mı?
Eğer, tabii tabii tabii. Bir sürü bir tarım ilçeden.
Nereden alıyorsunuz o belgeyi? Mesela neye göre alıyorsunuz? Onu böyle şey yapsan.
Önce, önce bir kayıt olacaksın. Ee, Arıcılar Birliği var. Birliklerde. Kayıt olduktan sonra jandarma, polis, nereye kayıtlıysan hepsi seni kontrol altında takip ediyor. İstediğin silahı alabiliyorsun taşımalı.
Peki kaç yıl daha bu işe devam etmeyi düşünüyorsun?
Artık yaş altmış oldu. Yavaş yavaş son günlere geliyoruz herhalde. Toparlanmaya başladık. Onun için yüz elli iki yüz kovanı geçmiyorum.
Bu işi bırakmak istediğinde peki kovanları satıyor musun? Mesela bir kovan şu anda kaç para? Öyle bir şey var mı fiyatı?
Fiyat, şimdi fiyat belli olmaz. Baharından belli olur. Artık şimdiden sonra kış sezonuna giriyoruz.
Mesela bu baharda, iki bin yirmi iki baharında ne kadardı?
bir milyar, bir milyar, bir buçuk arasında değişiyorlar kovanına göre.
Bir kovan içi arı dolu.
Tabii arı dolu içerisi. O değişiyor.
Boş zaten, bir anlamı yok.
O boş bir şey değil. Boş her tarafta yaptırıyorsun.
Mesela Türkiye'de en iyi bal şurada olur. İşte Bingöl balı daha iyi, Erzincan balı daha iyi dediğinde sence neresi iyi? Ya da neye göre bir bal iyi kötüdür?
O mevsime göre değişir ya. Havanın iklimine göre, tabii çiçek oranına göre.
Mesela Bingöl balı ya da Erzincan balı çok iyidir denir mi, yoksa öyle bir şart var mı yani?
Yok, eğer arıcı iyi arıcılık yaptıysa, şekerini az yedirdiyse her tarafı balı bal iyidir. Yesem bile.
Yani bu mesela şeker konusunda karakovan şeker olmaz ya da diğer balda olur gibi bir şey yok değil mi? Karakovan'da da şeker yedirilmiş olabilir.
Yok, yok. Tabii. Tabii karakovan'da da yedirmiştir. Zaten karakovanı şeker yedirmemiş şey yapamazsın. Çok az mevsime göre değişir. Eğer mevsim iyiyse şeker yedirmeden alırsın.
Şey fiyatını sormuyorum şimdi, balın fiyatını.
Yok, balık fiyatı
Değişebilir.
ha, şey bizde fındık harmanı derler. Fındık harmanında e, toplucular gelir. Cami için, Kur'an kursu için bir hastası olan gelir. O, herkes verir bir kilo kilo. Burası da aynı harman.
Hı hı.
Bizde şimdi ucuz. Bizden çıktıktan sonra ikiye katlanır fiyatlar.
Evet.
Mesela siz he, tamam.
Yani Erzincan'da biz sorduk. Karakovan iki yüz elli lira dediler.
Mesela yani benim şimdi benden alan adam seksene verdim de ben.
Diğerine yüz seksen dedi. Hı hı.
Çerçeve balı onu yüze veriyor. Benden yüze alan iki yüz iki yüz elli satacak.
Tabii.
Evet.
Arada kaç aracı oluyor mesela bir dükkana giderken? Değişiyor mu onlar?
Her aracı elli lira vuruyor arası.
Mesela bana karakovan hesapladığım zaman bana yirmi lira kalıyor kiloda. Benden alan yüzde yüz kazanıyor.
Peki sen neden bu işi böyle bir dükkan vesaire yapmadın ya da yap, yapıyor musun?
İkisini bir beceremiyoruz işte ikisi.
Denedin mi hiç öyle bir şeyi?
Yok, deneme.
Sen sadece üretiyorsun.
Sen üreticiyim ben. Sadece alıştık üretici olarak on beş yaşından beri devam ediyoruz bu şekilde.
Diye.
Ha, yapanlar var arkadaşlar, var orada. Bak bir tane arı geldi, yakaladı.
Acayip ses çıkıyor içinden.
Ha şurada yenisi var eski.
Yenisi mi? Bu daha böyle yaşlanmış, yıpranmış ya.
Ya, ya, yaşlanmış.
<laughs>
Bu da benim tüsküm. <laughs> Ona merak ettin sen.
Bunu görüyordum.
İçerisine ateş attığın zaman basıyor.
Hmm.
Domateslerimiz kadar gider. Benden fazla değil. Aşağıda salatalık var yani. Al bir tane kopar.
Attı.
Evet. Mayıs'ta gelecek. Ağustos'un.
Bir tane aldım, bahçeye koydum, bıraktım onu kendi haline. Oraya gelir mi abi? Her kovanda bir tane şey mi oluyor? Kraliçe.
Kraliçe olur, bir tane ana olur. Bu ana yaşlandığı zaman artık daha üretim yapamaz. O biter, onu değiştirmek zorunda kalıyorsun. Yeni bir tane daha ana üretecek, vereceksin.
Hmm. Oğul verecek. Ne o?
Tabii. Oğul verecek. Kendi bölme yaparsın. O günlüklerden meme diker. O da ana olur.
Peki şimdi bir kovan e, Mayıs'ta getiriyor ya, koydun.
Hı.
İçine şey petekleri de koydun. Bunların balı tamamlaması kaç ay sürüyor?
İşte balı tamamladı. Şu anda biz Eylül, he, Mayıs'ta başlıyorlar işte ondan sonra.
Yani Mayıs'tan Eylül, Ekim'e kadar
Doğadan geldikçe bal geliyor. Doğa güzel.
yani şey yok. Mesela örnek veriyorum işte bir ayda altı tane peteği doldurdu, çıkarttım, yerine yenisini koydum.
Yok, yapamaz.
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 Yetmiyor ona. Diyelim ki erken doldurdu petekleri. Üstüne koyuyor musun tekrar?
Erkek, tabii üzerine koyuyorsun. Üzerine mesela kasa diyoruz şunlar. Sen koyuyorsun devam. Ha, çerçevelerimiz de ham çerçevelerimiz, mum dediğim bunlar.
Başka.
Şimdi buna kapan çalar. Mum bunlar. Fabrikada yap.
Bu mum.
He.
Bu mum mu gerçekten içindeki?
Bu mum bu. He.
Bunu da arı mı yapıyor?
Ha, yok, bunu fabrika yapıyor.
Ha, bunu fabrika yapıyor.
Fabrikadan alıyoruz bunu, yapıyoruz. Bunun üzerine kabart.
Ama bu yiyilebilir.
Bu yeniyor da.
Hı hı.
Yenebiliyor. Yani bunun ham maddesi yine arıdan gelme.
Ha evet, onu söyleyeyim. Ham maddesi ama fabrikasyon.
Yani, he, fabrikasyon bu. Mesela kara şeyi de kara kovanı da şimdi onu da göstereceğim.
Karakovan nasıl?
Hazırlanışı, arıya ver, verilişini şey yapacağım. Bunlar fabrikadan aldığımız doğal ballar.
Bunlar da karakovan. Bu şekilde arıya veriyoruz biz. Eğer bunu yapmasan başlamıyor buna.
Hmm.
Bunlar. Karakovanlar bunlar. Gerisine biz daha bir şey yapmıyoruz. Gerisini arı dolduruyor.
Bu yapış, sen yapıştırıyorsun.
Tabii onu ben yapıştırıyorum. Bizim işçiliğimiz bu kadar. Gerisi arıya ait.
Hmm.
Yediğiniz aldığınız şey.
Tahtayı da hazır alıyorum çıtaları.
He, onlar yapılmış.
Yok.
Yapılmış. Şunları biz düzenliyoruz tabii.
Karakovan ne kadar oluyor bir peteğin kilosu? Ağırlık olarak.
Şu mu?
Bu, bunda mesela ne kadarlık bal olur?
İki buçuk kilo gelir bu.
İki buçuk. Diğeri?
Diğeri de üç buçuk gelir. Bir kilo farklıdır.
İki kilo. Tabii yanları falan.
Hmm. Mesela bunun buralarda bal yok.
Hı hı.
Yani ortalaması iki buçuk, bu iki buçuk, o üç buçuk gelir. Haydi çay yapayım şimdi.
Yok abi, teşekkür ederim. Hiç zahmet vermiyorum. Yemeği bekliyorlar on, evdekiler de bizi.
İyi, afiyet olsun size. Ben de çorba yaptım.
Sağ olasın abi. Sana da afiyet olsun.
Altını söndürdüm, sen korneti. Tamam.
Vallahi tam dolmuşuz.
Ha, oradaki şeyler işte anca gösterdim ya, takozları.
Aha.
Şeyi, o mumu gördün ya, mumu yapılmış balı görmedin değil mi?
Bir ışığını açalım mı?
Balı da bu. Ah. Anca baktığım mumun şeyi bu.
Bu normal.
İçerisi komple bal gibi kırmızı.
Bayağı dolu. Karakovan balı denilince böyle siyah olmasına gerek var mı o balın? Yani böyle sanki öyle siyah olan bal karakovanmış, açık olan değilmiş gibi.
Yok. Ya işte Türk halkı balı tanımadığı oradan belli işte. Siyahlık sadece yavru çıktığı için siyah olur. Bal her tarafta aynıdır. Karakovanda da, çerçevede de, süzmede de hepsi aynıdır.
Hmm.
Ha, karakovanda eğer yavru çıkarttıysa siyah olur. Yavru çıkartmadıysa esmer olur. Şey, kırmızı olur. Yani siyahta da kırmızıda da aynı bal. Yani doğadan gelen çiçekler bal.
O karalığının kovanla alakası yok.
O kovana, balla alakası yok.
Balla alakası yok.
O sadece eğer yavru çıkarttıysa esmer olur, siyah olur.
Ee, bugün Yüksel abiyle birlikteydik. Erzincan Çayırlı Yukarı Kartallı köyünde. Kendisi uzun yıllardır arıcılıkla uğraşıyor. on beş yaşından beri. Şu anda altmış yaşında. Yaklaşık kırk beş yıldır arıcılıkla uğraşıyor.
Evet.
Kendisine bazı sorularımız oldu. O da bize içtenlikle cevapladı. E, aklınıza takılan bir şey varsa bunları yorumlara yazabilirsiniz. Daha sonra kendisiyle yine geldiğimizde burada olursak görüşür ve yine paylaşırız. E, bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.